Ve İmam-ı Rabbani Hazretlerimizin Kaddesallahu sirruhu şu tembihine dikkat edin. Buyuruyor ki sünnet, hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men ehya sünneti ba'd sünneten ba'de en ümitet felev ecru miyet şehit. Benim bir sünnetim öldürülürse, terk edilirse, her kim öldürülmüş bir sünnetimi diriltirse, kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem, ona ne kadar sevap var? Yüz şehit sevabı var. Bir hadiste şehit sevabı var, bir hadiste yüz şehit. Yüz şehit ne demek? Canını Allah yolunda vermiş şehit. Ne kadar büyük derecesi var, mağfireti var, affı var. Yüz tane şehidi bir tarafa koy, benim ölmüş sünnetimi diriltene yüz şehit sevabı var. İmam Rabbani buyuruyor ki Kuddise sirruhu, tadili erkan diyor, bu zamanda öldürüldü. dört yüz sene evvel. İnsanların ekserisi tadil erkanı terk etti diyor. Ya şimdi görse, ya şimdi görse camideki durumları, cemaattan kılanları. O zamanki adamlar için söylüyor. Bugün diyor tadil erkanı diriltmenin sevabı sünnet de değil bu, vaciptir diyor. Onun için yüz şehit sevabından da kat kat fazladır diyor. Kat kat fazladır. Yüz şehit buna az kalır. Çünkü yüz şehit diyor sünneti diriltene. Bu sünnet değil ki diyor, vacip bu. Hatta farz diyen de var. O zaman inşallah bir ihya faaliyetine girelim. Yeniden bu namazı doğru düzgün kılma faaliyetine girelim. Zaten o namaz o zaman bizi kötülükten alıkoyacak, haramları bıraktıracak, rızkımızı bollaştıracak. Namazın bereketini çok görmüyoruz. Namazın faydasından istifade edemiyoruz. Çünkü namazda yanlışlığımız var ondan. Yoksa namaz yeter adama ama namaz namaz olursa.